Efendim merhabalar.
Merhaba.
Kestane sezonu açıldı.
Açıldı çok şükür. O kadar pahalı değil her şeye rağmen gayet güzel.
Faydaları neler kestanenin?
Faydası olmadığı bir yer yok. Kalpten ciğere kadar. <laughs> Güldürdün beni ama. Utanıyorum.
Utanıyor musun? Utanacak bir şey yapmıyorsun sen. Müthiş bir iş yapıyorsun. Kaç yaşındasın ablacığım?
Ya gülüyorum ya. altmış yaşındayım.
altmış yaşında burada kestane satıyorsun.
Evet, hem de severek satıyorum. Herkesi çalışmaya davet ediyorum.
Seni tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Kaça kadar duruyorsun abla burada?
Saat on bire kadar, on ikiye kadar fark etmez. Yazın bire kadar.
Peki zorlanmıyor musun?
Hayır, işimi çok seviyorum.
İşini seviyorsun.
Evet.
Ablanı tebrik ederim.
Çalışma, her, her bayanın çalışmasını istiyorum. Çalışmak çok güzeldir. Çalışmak, üretmek güzeldir.
Kesinlikle öyle ablacığım.
Yıldırma beni. <laughs>
<laughs>